Bir yol var diyoruz. Adil paylaşımın olması için bir yol var. Kavganın, savaşların olmadığı yaşam için bir yol var. Ve bu yol milli görüştür.
Kararlıyız, varız biriz, heyecanlıyız, heyecanlıyız, inançlı şu.
Size destek olmaya bugün olduğu gibi bundan sonra da azimli ve kararlıyız. Hep arkanızda değiliz, hep yanınızdayız, hep beraberiz ve iki bin yirmi üç seçimlerini beraber sizinle göğüsleyeceğimize inanıyoruz değerli gençler.
Biz de varız, geliyoruz, artık yeter, gençler saadet istiyor.
Zafere ulaşmak ancak ulaşma inancı, kanaati varsa mümkün. Tabii bunu gençlerden işitmek, özellikle de genç hanım kardeşlerimizden bunu işitmek benim için ayrı bir ümit vesilesi.
O da şu, hiçbir yere kaçmak yok. Ülkemizi düzeltmeden, ülkemize adaleti getirmeden, ülkemize özgürlüğü getirmeden, ülkemize adil düzeni getirmeden hiçbir gencin bir yere kaçmasına müsaade etmeyeceğiz.
Uyan kalk davran.
Adaletin, barış ve huzurun temini için bütün gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz.
Gençler saadet istiyor.